Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin aşk dolu fotoğraflarından, özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.